Ah be komşu kızı.
Ah ulan serseri.
Bir gün bu balkondan inecek. Boynuma sarılıp seviyorum seni serserim diyeceksin.
Ne olur be sanki kızım. Tamam ulan serseri desen. Seviyorum diyemesen de. Sevmek istiyorum deneyelim desen.
Seni uzaktan sevmek bile aşkların en güzeli be komşu kızı. Ama inanıyorum bir gün her şey çok güzel olacak be.
Senin kadar cesur değilim serseri. Sabret.
Cesaretin var mı aşka? Çarpıyor kalbim bir başka. Sen de böyle sevsen keşke. Desen bana.